7. soru. Tüm reel sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonları için bize bir eşitsizlik verilmiş. Buna göre 1, 2, 3 numaralı yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi birinci öncüle bakalım. Bir tane kesir var. Kesir görünce aklımıza ne geliyor? Payda 0 olabilir geliyor. Burası 0 gelirse üst tarafta 0 gelir. Ne olur? 0 bölü 0 belirsizliğine döner. Buna 0 bölü 0 belirsizliği varmış gibi düşünelim. Çünkü diğer durumlarda zaten limit var. Şimdi mutlak değerin içinde fx var. Fx'in değeri de her zaman 0 ile eksi 2 aralığında. Yani içerisi her zaman negatif. O zaman dışarı eksiyle çarpılarak çıktı. Eksi fx. Payda da fx vardı. Buradan limitim ne geldi? Eksi 1 geldi. Yani bu durumda da limit vardır. Birinci öncül doğrudur. İkinci öncül de aynı mantık. 0 bölü 0'ı düşünelim. Payda gx var. Payda da mutlak gx var ve gx her zaman 0 ile 2 arasındaymış. Eşitlik de yokmuş. 0'a da eşit değilmiş zaten. O zaman içerisi artı olduğu için dışarı aynen çıktı. Buradan da sonuç 1 geldi. İkinci öncülde de limit var. Şimdi üçüncü öncüle bakıyorum. X yerine 0 yazdığımda mutlak fx eksi fx vardır. Şimdi içerisi zaten ne gelecek? Her zaman eksi gelecek. Burada birincisi eksi 2fx geliyor. Yani net bir sonuca varamıyoruz. Diğeri de mutlak fx fonksiyonunda biz limit olup olmadığını bilmiyoruz. Zaten gördüğünüz gibi burada eksi 1'e ulaştık, 1'e ulaştık. Burada karşımıza eksi 2fx çıktı. Yani burada net bir sonuca ulaşamadık. O yüzden üçüncü öncülde net bir şekilde limit vardır yoktur diyemeyiz. Üçüncü öncül bizim için soru işareti niteliğindedir. O yüzden cevabımız 1 ve 2. Kesin konuşabildiklerimiz hakkında 1 ve 2 cevap A şıkkı.